Kesildi. Hemen devam ediyoruz. Son. Video kesildi az önce. Devam ediyoruz. İki bölüm halinde yayınlayacağım mecbur. İki bölüm olacak. İkisini de izlersiniz. Bak yine hapishane yaptılar ha. Lan. Ha. Lan buraları basit zaten. Oha! Böyle bir fırladım ki. Yavaş yani bismillah. Atladık. Aa! Hı, tamam. Basketbol topu. Basketbol, basketbol, bas bas bas, basketbol, basketbol. Abi lan burası 10. bölümdeki yer. Değil mi lan? Hı. Tuvalet. Tuvaletten de atladık. Ve burası da sondu zaten. Bu da bitiyor. Bakayım biz yukarıdan mı düştük? Evet. Yukarıdan düşmüş. Evet. Selamun aleyküm. Yardımcına gir ve buradan sonsuza kadar çıkacağız. Çıkalım zaten, bir daha da gelmeyelim ha. Sonunu merak ediyorsanız sonunda bir şey yok. Toprak olduğun kongratları diyor. 10. seviye kazanlar. Kazanlar ne lan? Kazan mıyız biz? Kazananız, kazanan. Ah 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 yüzelim böyle. De güzel bir plaj. Plaj değil tabii ki ama en azından havuz.
Prison'u yükseldik. Bizlerimiz için HQ'ya yükseliyor. HQ ne lan? Son böyle işte. Şimdi şuraya gireceğim. Bunu da şimdi bir farklı video olarak yayınlıyorum.